Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Koddunyam.net olarak sizlere sunduğumuz PyQt derslerine devam ediyoruz. Derslerin başında dedim ki ara sıra farklılıklar yapacağım ve daha yeni fark ettim ki hep class üzerinden gittim daha yeni. Bir değişiklik yapalım. Bu yüzden her şeyi sildim. Class yapmayalım, yine tanım üzerinden gidelim mesela bu sefer. Import diyelim mesela, sistemi çağırıyorum. Ondan sonra bizim PyQt5 kütüphanelerimiz nelerdi? Qt Guy'dan şöyle, hatta biraz daha değişiklik olsun. Hepsini çağırıyorum. From PyQt5 core diyorum. Import yıldız yaptım. From PyQt5 bir de widgets'lardan yine hepsini çağırdım. Bu dersimizde bir tane arayüz yapacağız. Butona tıkladığımızda bir uyarı ekranı gelecek. Ve bu uyarı ekranında hatta şey de yapacağız. Böyle detaylı bilgilendirme kısmı falan da olacak. Böyle Windows için falan arayüz yaptığı, yani arayüzlü programlar sadece Windows değil Linux için ya da macOS için de aslında gayet kullanışlıdır. Bu tarz programlarda mesela yapabileceğiniz bir işlem olarak bence işinize yarayacaktır. Hemen ne yapıyorum? Bir tane tanım yapıyorum. Ne olsun? Ekran diyelim. Bu ekran tanımının içine yine bizim app'imizi koyuyorum ve buna diyorum ki Q application diyorum. Nereden çekecek? Arayüzün temasını sysargv'den çekecek. Çektik. Şimdi buraya bir widget atayalım. W eşittir widget'ın W'su Q widget diyesin. Yani daha kolay bir şekilde böylelikle ulaşabilirim. Bir tane buton atayacağız dedim. O zaman ne diyelim? Buton 1 diyelim. Buton 1 Q push button'dan çağırıyorum. Nereye ekleyeceğim ben bunu? Widget'ın içine. O zaman W diyorum. Daha sonrasında butonun ayarlarını yapalım. Buton 1 set text diyelim. İçine dolduralım. Bilgilendirme yapalım. Butona tıklayacak. Bilgilendirme ekrana gelecek. Bunun için öncelikle butonu da yerleştirelim. Şunu hatta şey yapalım. Buton 1 Bunu yerleştireceğiz. Move diyeceğiz. Yani move'dan şöyle x x x x 100'e 50 olsun. Şunu değiştirmek istiyorum. Şuraya ana ekran buton düzeni diyelim. Evet, bunu atadık. Bu buton bizde direkt gözükecek. Yani biz bir ikinci tanım yapacağız ve aktaracak oraya. Şu tanımı şöyle yapalım. Define bilgilendirme diyelim buna. Aç kapat. Şimdilik pass diyorum. Maksat fonksiyona gönderme yapabileyim ben buradan. Şöyle yapalım. Bam bam bam. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Butonu içine yazdık, yerleştirdik. Bir de bu butonu bağlayacağız. Buton 1 bam, connect diyeceğiz. Bam. Buton 1'i tıklayınca connect. Click it. Burayı siliyoruz. Connect diyoruz. Nereye bağlanacak? Bilgilendirmeye bağlanacak. Şu olmasa da olur. Daha sonrasında ne yapacağız yine? Bu butonu göstereceğiz. Ve sistem için çıkış yapacağız. Ekrana bir başlık atayalım. Set. Şunu aslında yukarıya yapabilirmişiz. W set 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 window title. Burayı ne yapalım? PyQt5 ders kaç oldu ya? 8 mi oldu? Ders 8 olmuş olması lazım. Ders 8 olsun. Sonra atamamızı yaptık, yerleştirdik. Bunun bir de boyutunu yapmamız lazım. Yok, gerçi yapmazsak da olur aslında da. W ne diyecektik? Bam bam bam. V V V V set geometri diyoruz. Kaça kaç yapalım bunu? 300 x 300'e 400 yapalım. Çok bir şey yapmaya gerek yok. Daha sonrasında hepsinin altında W ekranı göster diyeceğim. Show diyeceğim. Ve çıkış yapabilmemiz için ne yapacağız? Yine sistemden çıkış şey vereceğiz. Sys diyorum, exit diyorum. Ne? Aplikasyonumuz çıkış yapsın. Yok, execute. Şunu yapacak. Tamam.
Burası böyle. Bilgilendirme mesajına gelelim. Asıl önemli olan kısım. Buna ben direkt mesaj diyorum. Mesaj Q message box olarak gelecek. Bizim mesaj box'umuz. Parantezi aç kapat. Şimdi bunun içine bir şeyler atayacağız. Mesela hazırda ikonlar var. Hazırda kullanabileceğiniz ikonlar var. Nerede? Set icon olması lazım. Evet, set icon dediğiniz zaman hazır mesajları kullanabilirsiniz. Q burada message box nokta class'ın içinden information'ı çağırdığınız zaman mesela bilgilendirme şeyi gelecek. Atıyorum, yanlış hatırlamıyorsam burada birkaç tane daha vardı. Şu an information'ı kullanalım. Warning mesela, warning kullanırsanız farklı olur. Information farklı olur. Onun gibi. Tamam. İkon oluşturacağız. Yani bir ünlem çıkmasını istiyorum. Daha sonra mesajımızın içindeki yazıyı koyacağız. Set text diyorum bunun için. Nasıl bir yazı çıksın? Bu bir bilgilendirme mesajıdır desin. Bilgilendirme mesajıdır. O kadar. <laughs> Neyse, devam edelim. Başka. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman şöyle bir şey çıkıyor. Üstte bir şey oluyor. Bir de ek bilgi vereceğim. Yani ek bilgi düğmemiz olacak. <clears throat> Mesajın içinde set informative text dediğimiz kısmı da eklersek bu sefer bu ek bilgilendirme içeren yazıdır diyelim. Yani altta bir kutucuk daha böyle detaylı bir şekilde hani hata aldınız falan diyecek. Altında da hatanın nedenlerini mesela exception'ları buraya aktarabilirsiniz mesela. Buna gene bir başlık atayalım. Set text bilgilendirme kutusu diyelim. Başka ne yapalım? Başka. Şey desin bize, işte daha detaylı şeyler bunlardır desin. Mesaj içine detailed text diyelim. Olmuyor muydu? Set detailed dememiz lazım sanırım. Evet, set detailed text'in içinde yani detaylar bunlardır desin. Lar bunlardır desin. Şu an belki kafanıza yatmadı. Ne yapıyor bu manyak diyorsunuzdur. Bu manyak birazdan bunu çalıştırdığı zaman zaten göreceksiniz bu manyağın ne yaptığını. Başka.
Bu kadar yapsak yeter herhalde. If alt alt name alt alt eşittir alt alt main olursa ne yapsın? Şeyi çeksin. Ekrana alsın. Ekrana çağır diyelim. Başka da bir şeyimiz yok herhalde. Bam bam. Bilgilendirmeye geçecek. Evet. Deneyelim. Çalıştır diyorum. Invalid syntax mı? Tek eşittir mi koydum ben? Özür dilerim. Eşit eşit. Çalıştır diyorum. Evet. Yeterince set geometry int int int. Set geometrideki hatamızı düzeltelim. O zaman 100'e 100 yapalım. Pardon. Orada değil. Şu yukarısı set geometry. Nerede başlayacak? 0, 0, 300'e 400 şeklinde. Çalıştır dediğimiz zaman çok çirkin oldu ama olsun. Böyle bir şey çıktı. Bilgilendirmeye basıyorum ve gelmiyor. Buton 1'e bas dedik. Click it. Bilgilendirme ile göster dedik. Neden gelmedi? Buton 1'e göster dedik. Buton 1'e tıklayınca connect bilgilendirme yap dedik. Çünkü gelmez. Neden gelmez? Burada message box geldi. Mesaj show mu dememiz lazım? Olabilir mi? Mantıklı mı? Mantıklı. Mesaj nokta show diyelim. Evet. Yine geldi. O zaman mesajı çalıştır diyelim. Çalış eşittir mesaj nokta execute dersek olur mu? Evet, oldu. Şimdi burada bilgilendirme kutucuğumuz var. Tıkladığım zaman böyle bir şey geliyor. Bilgilendirme kutusu bu ek bilgilendirme içeren yazıdır. Show details bu İngilizce kullandığım için büyük ihtimal bende böyle geliyor. Detaylar bunlardır. İki nokta üst üste yaptık. Ders.py olarak çıktı burası. Biz buna başlık eklemedik mi? Eklememişiz. Bu butonları değiştirelim. Butonları değiştirebiliriz. Başlığı da değiştirebiliriz. Başlık ekleyelim buna. Şöyle.
Message set window title diyelim. Buraya bilgilendirme diyesin. Başka neyimiz vardı? Şuradan bir daha gelelim. Buradaki normal. Bilgilendirme olarak bakın burası da değişti. Detaylar bunlardır. Bilgilendirme kutusu. Aşağıda da ek bilgiler geldi. İkonumuz da değişti. Detaylar bunlardır. İki nokta üst üste koydum. Şuraya. Şöyle bir şey yapabiliriz. Slash N yapıyorum. Böylelikle alt taba geçiyorum. Bunun altına bir tane daha boşluk bırakıyorum. Ve ne desin? Koddunyam.net dersi desin. Şurayı bir kapatalım. Öldürelim. Bilgilendirme desin. Detaylar evet. Koddunyam.net dersi. Şu an oldu. OK'ye bastığımda da kapanıyor. Yani bir bilgilendirme mesajı vermiş oldu. Şunu class şeklinde yaparsanız yapmanız gerek kalmayacaktır. Şu an tanım kısımlı bir ders olduğu için bu şekilde yaptım. Şart değil yani. Bu şekilde yapmanız şart değil. Class ile yaparsanız gene çalışır. Yani init ile döndürürseniz. Burada amacım zaten buradaki kısmı göstermekti. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz? Buradaki gene söyleyeyim. Büyük ihtimalle şuradaki show details bende böyle gözüküyor. Çünkü bilgisayarım tamamen İngilizce. İngilizce kullanıyorum ben bilgisayarı. Büyük ihtimalle sizde burası Türkçe çıkacaktır. Eğer Türkçe kullanıyorsanız bilgisayarı. Başka buton ekleyelim. <clears throat> Mesela başka butonu ekleyelim. Şöyle bir şey yapalım. Mesaja standart set küçük s'den set standard buttons dediğimiz zaman burada farklı buttonlar da, yani farklı evet buttonlar da ekleyebiliriz. Q message box'tan mesela buradan noktaya koyduğunuz zaman mesela yes yapabiliriz bunu. Fonksiyon olanlar. OK yapabiliriz. Başka cancel var, close var. Böyle şeyler yapabiliriz. Mesela burayı ne yapalım? OK yapalım. Diğerini geçmek için, yani diğerini yapmak için şöyle dikine bizim bir çizgimiz var. Bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Ve buraya mesela Q message box neyi? Cancel desin. Bu şekilde çalıştırdığımızda Bilgilendirme dediğimizde evet bakın. Yani biz burayı şey yaptığımız için informative text yaptığımız için buradaki otomatik olarak geliyor. Burada mesela artık değiştirmiş olduk. Ve Q message box'un içinden çektiğimiz için otomatik olarak ikonu da atıyor zaten. Yani bunu değiştirebiliyorsunuz tabi. Show details diyorum. Gene bu geliyor. Yine buna benzer örnekler yapacağız bir sonraki derslerde. Evet, sıradaki derste devam edelim.